Evet, 7. sıramızı da tamamladık. Şimdi bundan sonra renk değiştireceğim. Öyle geldi içimden. Şimdi 8. Sıra dümdüz gidecek. 8 ve 9. sıra. Şimdi 8. sırayı yaparken şöyle bir şey yapacağız. Yine tekli trabzanla devam edeceğim. Şimdi hangi rengimizi yapalım? Turuncu. <laughs> Turuncu rengimize devam edelim. Sarı ipimizi keseceğim. Bir tane kilitlemek için zincir gibi çekiyorum. Bir tane zincirimi çekeceğim şimdi. Çektim. Şimdi bu sırada şöyle bir şey yapacağız. Dümdüz gideceğiz. Şu ilmeklerin, şöyle geniş ilmekte göstereyim. İlmeklerin içine batacağız. Şu şekilde. Yani şöyle iğnenin üstüne aldım. İlmeğin içine batıyorum. Yani arkaya doğru batıyorum. Şöyle içine bata bata bu şekilde dümdüz gideceğim. Bu şekilde bir görüntü oluşturuyor. Bu sıra böyle dümdüz gideceğim. Bir sonraki sıra da aynı şekilde yapacağım. Ve sonra devamını bakalım. Evet, bu iki sıramı tamamladım. İlmeğin arkasına doğru, yani tam ortasına içine batarak iki sıramı da tamamladım. Yani dönüşümüzü yaptık şapkamızda. Şimdi 6 sıra daha böyle bu içine batarak bu sefer, yani şöyle göstereyim size. 6 sıra daha düz batarak, düz bir şekilde şöyle ilmeğin içine batarak devam edeceğiz.
Hatta 8 sıra. 8 sıra daha, yani şurada gördüğünüz gibi şöyle 1, 2 geçmişim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yani 8 sıra daha düz bir şekilde çoğaltma olmadan devam ediyoruz. Ondan sonra da çoğaltmasını göstereceğim. Dümdüz gidebilirsiniz 8 sıra boyunca. Ben renkleri kafama göre kombinleyeceğim. Size sürpriz olsun. Ördükten sonra tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, düz olarak geçtiğim 8 sırayı yani tamamladım şu anda. Bu şekilde renkler yaptım. Şimdi bu sıradan sonra arttırma işlemine geçiyoruz. En son 5'te 1 arttırmıştık. Şimdi 6'da 1 arttıracağız. 6'da 1 arttıracağız ve şöyle, şimdi bu 18. sıramız olacak arttırdığımız sıra. 18, 19, 20, 21, 22. Yani 5 sıra daha geçeceğiz ve her 5 sırada arttırma, her sırada arttırma yapacağız. Bunda 6'da 1, bir üst sırada 7'de 1, bir üst sırada 8'de 1, bir üst sırada 9'da 1, bir üst sırada 10'da 1, işte 11'de 1. O şekilde arttırmalarımız devam edecek ve şapkamız bu halini alacak. Yani tamamlanmış olacak. Bu şekilde gördüğünüz gibi bitmiş olacak. O halde ben tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şapkamız bitmiş bulunmakta. Evet, gördüğünüz gibi böyle bu şekilde şapkamızı bitirdik. Umarım keyifle dinlemişsinizdir ve izlemişsinizdir beni. Ben keyifle örüyorum her zaman ve sizinle paylaşmayı çok seviyorum. Umarım siz de örüp kullanırsınız. İyi günlerde kullanmanız dileğiyle. Eğer kanalıma abone olmak isterseniz abone ol kısmına tıklayabilirsiniz. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayabilirsiniz. Sormak istediğiniz bir şey olursa Instagram'dan ya da buradan yorumdan sorabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.